Herhangi bir yabancı kelime öğrenmek istediğiniz sürece 10 ile 20 defa arasında tekrar etmek zorunda kalmaya devam edeceksiniz. Ve herhangi bir konuyu 2-3 ayda öğrenebilecekken 2,3 sene gibi uzun zaman ve para kayıpları yaşamaya ne yazık ki devam edeceksiniz. Yani boşa harcadığınız zamanınız ve paranız çöpe gidecek. Bu sonuçları hayatıma getirdiği artıları hepimizin ihtiyacı olduğunu bildiğim için YouTube üzerinden ücretsiz olarak paylaşmaya karar verdim. Eğer uzun, sıkıcı, yorucu çalışmalar yapmadan kendinize bu değerleri katmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar unutmayın, öğrenmek ömür boyudur. Geç kalmayın, etkili öğrenin. Ben Mehmet Reşit Yılmaz. Eğitimlerde, derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.